Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular yine: Kıyamet gününde muhasebeye, hesap vermeye evvela namazdan başlanır. Eğer namaz hesabı doğru verilirse sair amellerin de kabulüne yardımcı olur. Aksi takdirde sair amellerinin muhasebesinde de sıkıntı çeker. Sure-i Meryem'de فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ اَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Enbiyadan sonra kötü nesiller onlara halef oldular. Yani enbiyadan sonra onların arkasından kötü nesiller geldi. Onlar namazı zayi ettiler. Namazı hayatlarından çıkardılar. Şehevat-ı nefsaniyelerine ittiba ile doğru yoldan çıktılar. Binaenaleyh onlar yakında cehennem ateşine mülaki olurlar buyurulmuştur. Meryem Suresi 59. ayet. Demek ki aziz dinleyenlerim, burada enbiyadan sonra insanları kuşatan iki büyük felaketin bir namazın ortadan kalkması, bir de şehvetlere tabi olunması. Sure-i Müddessir'de ise يَتَسَاءَلُونَ عَنِ الْمُجْرِمِينَ مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي sakar. Ashab-ül yemin mücrimlere sorarlar. Sizi cehenneme hangi ameliniz soktu diye. Onlar da cevap verirler. Kalu lem nekü minel musallin ve lem nekü nut'imul miskin ve kunna nehudu ma'al haidin ve kunna nukezzibu biyevmiddin hatta etanel yakin. Gerçekten biz namaz kılanlardan olmadık. Onun için bugün böyle bir azaba düçar olduk. Fukaraya taam yetirenlerden de olmadık. Biz batıl yola dalanlarla batıla dalardık. Hatta bize ölüm gelinceye kadar da kıyameti yalanlardık dediler. Yine ehli cennetin sualine cevaben ehli cehennem, biz mükellef olduğumuz 5 vakit namazı kılanlardan olmadık. Belki nefsimize tebaiyetle tekasülümüz, tembelliğimiz sebebiyle cehenneme girdik. Biz üzerimize vacip olan zekat-ı mefrudamızı, farz olan zekatı muhtaç olan fukara ve mesakine vermez, onlara ikramda bulunmazdık. Ve bizler batıl yolda meşgul olanlarla beraber meşgul olurduk. Enbiya-i İzam hakkında layık olmadık şeyleri söylerdik. Şeriata tan etmek gibi batılları terviç için söz söylemekten çekinmezdik. Ve kıyamet günü de yalanlardık, inanmazdık. İşte bu kusurlarımıza ölünceye kadar devam ettik, tevbe etmedik ve bu suretle de cehenneme girdik diye cevap verirler. Yani ehli cehennem orada hangi sebeplerle bu cezaya çarpıldığının da farkına varmış olacaklar.